Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft yani crafting oynayacağız. Arkadaşlar. Ne ne ne. Part iki, part bir, part üç falan oyunu bitirene kadar oynayacağız yani. Ee, girelim şimdi oyuna arkadaşlar. Ee, e, neden girmiyor? Heh, tamam. Şimdi dünyamına geldik. Bir tane de arkadaşım var, onunla oynayacağız. Hadi part bir başlasın. Başlayalım. Bakalım. Na na. Hadi şimdi gidip odun toplayalım biraz. Kanka sen de biraz da şey yap. E, ben biraz odun kazayım. Sen madene in. Ya da ben madene ineyim. Tamam mı kanka? Tamam kanka.
Hı, tamam.
Hadi oynayalım. Ben odun kazıyorum.
Biraz odun kaz ondan sonra.
Al vereyim odunları. Ben zaten bulit de yapabiliyorum. Sen bana şey yap.
Ne?
Sen odun kaz. Dur ben şöyle.
Koy onu, koy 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 koy.
Al. Steak'ini de atayım.
Tamam.
Steak'i attım. Bunu attım. Sen bunlarla bana kazma yap bir tane.
Yapıyorum.
Ben de madene ineyim hemen. Çalışma masasında ver de şey yaparım ben orada.
Ne?
Taş kaz, e, taş kazma. Taş eşyaları işte.
Tamam gel.
Kendine de balta yap.
Tamam tamam yeter.
Yap balta.
Yaptım.
Tamam şimdi ver bunu. Alayım. Sadece meşe kaz haberin olsun. Meşeyle yapacağım evi.
Tamam.
Hop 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 hop.
Crafting. Bu arada söyleme. Ya yerimizi kaybeder.
O zümrüt buldum ben.
Ne? Ne mi?
What the fuck?
Nerede?
Zümrüt.
Aa, what?
Oo şansa bak ya. Ben nasıl alayım bunu şimdi?
E, onu demir kazma.
Demir kazmayla alınıyor değil mi?
Evet.
Uf, demiri bulacağız bir de. Bu burayı kaybetmememiz lazım ha.
Neredesin? Ben te ben orada dururum.
Of abi. Bak dur seni T P'leyeyim. Ha.
İlk
Sen T P'le.
ben nasıl tep... Aa.
İlk kendi ismini yaz. Yok. İlk benim ismimi yaz. Sonra kendi ismini yaz.
Hayır. Işınla da kimi diyor. Kimi ben. Nereye? Ronaldo'ya.
Evet.
Işınlandım.
Geldim tamam. Bak burada. Buraya bir şey yap.
Ben
Kaybetme.
o zaman ben buraya işaret koyuyorum.
İşaret nasıl koyacaksın? Şimdi taş kazmışım. Ee, çubuk steak versene.
Bak koydum.
Bir de meşale yapacağım. Steak ver.
Stick.
Dur dur geliyorum gel.
Yani sopa.
Hı hı. Geldim dur.
Kaç tane istiyorsun?
Ne yaptın oraya? Heh. Tamam. At. Ne?
Kaç tane istiyorsun?
on tane on beş tane ver ya.
On
Bol bol ver.
Tam kaç tane istiyorsun?
Ver. Bütün hepsini ver.
Ben bütün hepsini vereyim.
Ver. İnşallah fazla değildir.
Verdim.
İki tane mi?
Kaç tane istiyordun?
on ver. on altı tane ver ya. Neyse bir tane taş kazma yapabilirim. Ama meşale de yapacağım. Heh.
Gönderdim.
Gönderden gördüm. Kör değiliz ya.
Ben de ağaçları dikeyim, belki gelir.
Lan dur yanlış yaptık.
Ağaçları dikiyorum şimdi.
Son kez tamam okey. Şunu da alayım artık.
Bu ağaçlar büyür artık.
Ben şey madene doğru iniyorum.
Tamam. Bu yeri kaybetmeyiz değil mi?
Gel lan. İnşallah. O bir tane daha zümrüt buldum oğlum.
Nasıl? Oğlum karlı bölgelerde çok fazla zümrüt çıkıyor. Hele bir ki yüksek.
Ne yapacağız abi bu zümrütleri? Bu kadar çok. O bir tane daha.
Nasıl?
What the hell?
Kaz orayı.
Kazamam. Zümrüt gider.
Etraf.
Kaldı bunlar burada. Üf, buluruz ya.
Belki aşağısını biz. Belki aşağısını. Belki aşağısını.
Yok. Biraz daha zümrüt bulalım kardeş.
Oo. Sen buradan gelirken zaten soyda sen de bana bana bir şeyler yaparsın artık.
Zümrüt. Ne?
Bir şeyler yaparsın artık.
Ne diyorsun?
Soydan sen biraz taş topla. Artık tahta eşyalar kullanmayacağımız için.
Valla ben tatlı eşyalar kullanmıyorum zaten.
Ben de o zaman kullanmayacağımız için tahtalarla ne yapacağız?
Tahtalar, oğlum ev yapacağız.
E, aa, unuttum. Tövbe estağfurullah. Şerefsiz creeper.
Diye patlıyor. Ondan sonra da başımıza oluyor.
Şöyle full aşağı kazacağım ya. Demir bulana kadar. Dır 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 dır. Madene yakınız. Granit geldi. Madene yakınız. O bakır buldum. Oh, demir mi o? Demir. Vallahi vurdum seni lan. Tamam hemen demir şeyi buldum.
Şimdi sen karnın aç.
Çok var demir.
Karnın aç mı?
Yok.
Karnın acıktığını söyle, bende yemek var.
O kazma gitti.
Ben kendime yem ben yemek topluyorum.
Oğlum yemek de topluyorsun. Odun topla dedik sana.
Oğlum yemeğimiz kısıtlı.
Le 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 taş kazma taş kazma.
Vallahi benim altı tane domuz etim, üç tane de inek etim var.
Bu demirleri eritip hemen zümrütleri alayım ha.
Bir tane
Kaybederiz yoksa zümrütleri. Fırın ay aa! Fırın yaptım bir tane. Kahretsin. Taş yakıt olarak kullanılıyor mu lan?
taş kullanılmıyor.
Of. Benim madene gelsene bana şey.
Yakıt gördüm. Kömür de topla.
Abi kömür bulamadım ki hiç. Tam madene ben geri.
Ben madenin başında fazla var.
Oğlum madenin başına çıkamam. Çok gittim oradan. Çok geçtim. Tam kömür bulana kadar kalacağız o zaman.
Nasıl? Geleyim mi demiş. Aa çok fazla hasar verdim. Aa.
Şurada biraz ee, çankı çankı kazayım.
Ben nasıl aşağı ineceğim?
T P'liyim ya. T P'li.
T P.
Abi kömür de aa, korktum hayvan.
T P.
Odun at.
Adam mı?
Azıcık at. sekiz tane dokuz tane at.
Ah ben ben öldürsem. Ben öldürsem bir tek.
Ah, hayır. Bir dakika, senin kanalını kaybettim.
Ne? Bir şey olmaz.
Hava havada
Bu taş kazmaları yap, ne yapacağız şimdi?
ya zombiler yanmıyor.
Neden?
Lan oyundan attı.
Giremem.
Vallahi ben şu an oğlum.
Tam giremem.
Tamam, giriyor. Sunucunun atılmazsın inşallah.
Atıldım. Am. Oyun ne yapıyorsun oyun? Arkadaşlar biz bir halledelim, geri gelelim hadi. Bye. Bye.